Evet, buyurun.
Öf be, şu güzelliğe bak be. İşte ölmeden önce yemen ve yemek için ayağına gitmen gereken tek şey sucuklu yumurta.
Enjoy your sucuklu egg, Mr. Haluk Bey. Başka bir yemek isteyen var mı? Başka bir şeyler?
Yok yok, biz zaten acayip yemek yedik. Gayet tokum yani, kahve çok iyi geldi.
Vallahi ben de ağzımın tadını hiç bozamam.
Ya Haluk inanamıyorum sana ya. Hakikaten inanamıyorum. Millet Adana'dan, İzmir'den, ne bileyim Ankara'dan geliyor. Bu gittiğimiz restoranda yemek yemeye, ona tadım yapmaya. Senin haline bak ya. Oturmuş burada sucuklu yumurta yiyor yani. Pes vallahi inanamıyorum sana ya.
Gel gel. Gel şöyle bir tadına bak. Hele şuna bak.
Ay canım.
Bak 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 bak.
Benim canım falan niye çeksin Allah Allah. Böyle bir şey yok. Kasap suçu mu?
Gel bizim kasaptan gel. Ha.
Ay Tuna.
Yok yok ben şeyden değil ya. Kokusuna baktım. Fena değil ama kokusu güzel geliyor yani. Afiyet olsun.
Bak.
Ya seni kırmamak için tadıyorum yani. Yoksa hayatta şey yapmam yani. Bir lokma şuradan.
Yiyor.
Uzatma ye ye ye.
Ay yiyor musun Tuna?
Ya, tadına bakıyorum. Gönül bir şey yaptığım yok.
Ha.
Çocuk kasapta mı yaptırıyorsun?
Evet.
Ya bize de yaptırsana Haluk.
Bak bakayım tadına. Ha? Ha? Nasıl?
Ben anlamadım ama.
Al biraz daha al, biraz daha.
Aa, bayağı yiyor.
Abi, enteresan ama. Bak sucukta yağ şey falan. Gönül.
Ay Tuna nasıl yiyorsun?
Şöyle.
Aa, bayağı yiyor.
Gel ye ye ye. Bak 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 bak. Bak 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 olay şu. Bak gördün mü? Gösteriyorum. Emine. Sen bize bir de tereyağında sucuk yapsana.
Immediately, Mr. Haluk Bey.
Haluk'cum dokunacak.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben kararımı biliyorum zaten. Bu yenmez mi be? Bu yenmez mi? Çikolata bu, çikolata.
Ne?
Oo.
Emine. Yumurtasız yap ama bir tane.
Eksiz.
Oy.
Be ne yedik?
Hakikaten ha.
Ha?
Vallahi.
Ha nasıldı?
Oo, çok güzeldi Haluk.
Oo, muhteşemdi ha.
Bir dakika, bir dakika. Of. İsmail Bey sosyal medya hesabı açmış. Bana da davet göndermiş.
Ha bir o eksikti.
Niye öyle diyorsun abiciğim ya? İnsanlar iş bağlantılarını bile artık sosyal medya üzerinden yapıyorlar.
Eminim İsmail Bey de zaten iş bağlantıları için kullanır.
Ya bir şey söyleyeceğim. Size ayıp olmazsa ben çıksam. Psikoloğumla randevum vardı.
Aa, ayıp olur mu canım? Biz yabancı mıyız? Hadi biz de gidelim artık. Senin bana söyleyeceğin bir şey var, hatırlatırım.
Benim yani...
Gizlediğiniz şeyi söyleyeceksin Tuna. Ne ha ha ha.
Şey...
Söyleyeceksin işte.
<clears throat> Bu arada kararınıza bayıldım. Harikaydı Haluk.
Ben de tebrik ederim. Tebrik ederim.
Tebrik ederiz.
Hadi hoşça kal.
Sucuklu yumurta çok güzel.
Heyecanla bekliyoruz artık miniğimizi.
Canım hoşça kal. Evet, evet.
Hadi görüşürüz. İyi bak kendine.
Görüşürüz. Montlarınızı unutmayın ya.
Size de yapmış sucuk.
Tamam tamam ya.
Tamam.
Gel.
Allah.
Ama çok güzel.
Al şöyle hadi yürü. Tamam tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz, öptüm.
Goodbye.
Goodbye.
Evet, nerede kaldık? Evet. Kapı.
Oh.
Door.
Öf be, ne yedik be.
Ayna. Mirror. Şaka. Hıçkırık. Haluk Bey, what is hıçkırık? Hıçkırık.
Harika, süper. Ben bunu eşimle de bir konuşayım. Tamamdır. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Buyurun Haluk Bey.
Sağ ol.
Afiyet olsun. Hayırdır Haluk Bey? Böyle yüzünüzden smile'lar hiç eksik olmuyor.
Ne?
Şey diyorum, böyle gülücükler hiç eksik olmuyor yüzünüzden. Hayırdır? What's up man?
Ha, avukatla konuşuyordum da bizim bu evlat edinme işiyle ilgili. İşleri biraz hızlandırmış, yakında gidip görebileceğiz.
Ay hadi inşallah. Şey Haluk Bey ya, ben de gelebilir miyim minik Çetinoğlu'nu görmeye?
Tabii tabii. O gün gelsin, hep beraber gideriz.
Peki kız mı erkek mi?
Burası belli değil. Ayrıca önemli de değil. Emine!
Efendim?
Şu odayı düzenliyorum. Çocuk odası yapacağım. Meltem o kadar doldurmuş ki doldurmuş da doldurmuş yani. Burayı düzenliyoruz. Bana yardım etsene.
Ya ne yapsın kadın? Havuçla duygu olmayınca kıyafetleriyle ayakkabılarını oraya koydu tabii.
Öyle bir doldurmuş ki Meltem Hanım'ın kıyafetleri için ayrı bir oda gerekiyor. Neyse sen gel bana yardım et. Orayı düzenliyorum.
Yok yok, ben elimi sürmem valla, Meltem Hanım kızar sonra.
Ya gel yardım et. Bir şey olmaz, hadi yürü.
Peki oradaki eşyaları ne yapacağız?
Ya kolleriz molleriz bir şey yaparız, hallederiz. Hadi gel yardım et.
Tamam, bir şey diyeceğim yalnız Meltem Hanım'a benim yardım ettiğimi söylemeyeceksiniz, tamam mı?
Tamam yürü hadi gel.
Haluk Bey tamam da şimdi bunları nereye koyacağız?
Düşünüyorum.
Odada kalsaydı bari ya.
Olmaz. Ben orayı çocuk odası yapacağım. İstemiyorum onları orada. Depoya falan indiririz.
O zaman Meltem Hanım gelsin ona soralım bari.
Emine sana bir şey soracağım. Sen beni takıyor musun, takmıyor musun?
Yani bakın Haluk Bey, Meltem Hanım'ın kıyafetlerinin, çantalarının, ayakkabılarının bu evde dokunulmazlığı var. Yani kıyafetler, ayakkabılar söz konusuysa sizi dinleyemem ben.
Dırıldanma, dırıldanma. Şu postitleri de kaldır buradan. Her yerde postit var. Hadi, hadi, hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.